Koyu renk seven takipçilerimizin tercih ettiği bir diğer modelimiz Ombria siyah modeli, inanılmaz güzel ve dekoratif duruyor. Bu takipçimizin bir tane yüz yirmiye, hemen boyunu da söyleyeyim size. yüz yirmiye iki yüz kırk ölçüde böyle bir oval yolluğumuz var arkadaşlar. Yanında yine aynı modelin seksene iki yüz elli ölçüsü bir. Devam ediyoruz. Şimdi deri tabanlarda yön farkı var. Işık açısına göre koyu renk ve açık renk durabiliyor. Bir tane daha seksene iki yüz elli. Hemen üçüncü ürünümüzü de gösterelim sizlere. Set olarak böyle bir set tercih etmiş. Üçüncü seksene iki yüz ellisi. Deri tabanlarda istediğiniz tüm özel ölçülerde üretim yapabiliyoruz. Ekranlarda görmüş olduğunuz ombre siyah modelimiz. Online olarak tüm dünyaya gönderim sağlamaktayız. Çamaşır makinesinde yıkanılabilen, leke tutmayan, koku yapmayan, kullanımı inanılmaz kolay bir ürün. Sizler de siparişlerinizi bizlere sıfır beş yüz otuz dört altı yüz altmış sekiz yirmi sıfır beş WhatsApp numaramızdan, D M'den ya da Messenger'dan iletebilirsiniz. Keyifli alışverişler diliyorum. Hoşça kalın.